Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandan sonra Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Evet, o en son çektiğimde bayağı zaman oldu. Yani o zamanlar sekiz K'larda falandım. Şu an on üç bin altı yüz doksan dokuz kupayım görmüş olduğunuz gibi. Bir kupa alırsam üç yüz altın ödülü geliyor. Ve ayrıca kırk yedi karakterim var. Bulumu Bulu yirmi beş rütbe yaptım ve e, profilim bu, bu şekilde arkadaşlar. Hemen hemen yedi yüz olacak. Çok az kaldı. Bir kupa alsam bile yedi yüz oluyor. E, ayrıca arkadaşlar ayrıyetten ben en son altını üçtüm tabii. E, aşılım, aşamalı mod e, sıfırlandığından dolayı, yani yeni sezon geldiğinden dolayı sıfırlanıyor ve ondan dolayı en baştan bronzdan başlıyoruz. Ben de şey gümüşe kadar kastım bugün. Gümüş üçtü. Demin kaybettim maçı, ondan dolayı gümüş iki gözüküyor. Onun harici başka bir şey söyleyeceğim yok. Ha bu arada arkadaşlar e, bugün kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. E, yeni kulüp oluşturdum ben. YouTube diye. Evet. YouTube diye kulüp oluşturdum. Öyle öylesine oluşturmak iste, istedim arkadaşlar. Yani e, aklımda şöyle sadece arkadaşlarım vardır. Yani bir birkaç kişi oluruz. Bir iki üç kişi falan diye düşündüm. Sonra bir geldiler geldiler arkadaşlar. Yani yirmi sekiz kişiyiz yani şu an son iki kişi kaldı. Son iki kişi girerse arkadaşlar e, tamamen doluyor yer. Ya çabuk olun bence, girmek isteyenler aceleyle girsin çünkü yirmi sekiz kişiyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kulüp etiketimiz de burada. Katılım herkese açık. yedi bin kupa ve üzeriyseniz girebilirsiniz. Çok da kupa yüksek yapmak istemedim. Yani ilk başta e, düşüktü, şu an yedi bin yaptım. Yani yedi bin, yedi bin kupa ve üzeriyseniz girebilirsiniz arkadaşlar. İki kişi kaldı dediğim gibi. Kulüp etiketi, etiketi de her şey burada arkadaşlar. Gö- gö- gösteriyorum şu an. Yani inşallah yüksek kupalı birisi gelir. Yani şu an kulübün en yüksek kupalısı yirmi üç K'lık arkadaşlar. Onun harici bizim e, kulübümüz bayağı kupa arkadaşlar. iki yüz yirmi üç bin yedi yüz otuz üç kupa maşallah. Pipim nazar değmesin arkadaşlar. Ya bayağı güzel kulübümüz, inşallah daha çok da büyüyebilir. Daha çok kupası yüksek olur arkadaşlar. Dediğim gibi son iki kişi kaldı. İsteyenler gelebilir. Ve ayrıca profilimi de göstereyim. Şu anki profilim böyle. Yani I D de var arkadaşlar. İsteyen istek atabilir. Maç oynayabiliriz. Fark etmez. İsteğimi kabul iste, istek, isteklerinizi kabul edebilirim. Her neyse, konuşamadım demin.
Ve arkadaşlar e, çoğu YouTube YouTuber'ın yaptığı gibi ben de e, görev videolarına başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu videoda yorumu açık bırakacağım. Yorumları yazma kısmını, yani yorum açma kısmını, yorum yazma kısmını yani. Uf, her şey, her şey papağan gibi te- tekrarlıyorum ya. Ee, oraya gö- istediğiniz görevleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Örnek atıyorum. Maisie ile yedi kill al. Bu örnek arkadaşlar. Kesinlikle örnektir yani. Yani istediğiniz görevi yapabilirsiniz. En yüksek kupalı karakterinde birinci o Surge diye şey on yük al, atıyorum yani. Bunlar hepsi örnek. Sizin hayal gücünüze kalmış. İstediğinizi verebilirsiniz görev olarak. Onun harici zaten e, bu videoyu uzun zamandan beri video çekmediğimden dolayı, Brawl Stars videosu çekmediğimden dolayı çekiyorum. Onun harici biraz maç atacağım. Zaten şu an akşam yirmi, yani akşam on oldu arkadaşlar. Ondan dolayı ge- akşam ge- akşam geç saatte çekiyorum bu videoyu. Yani onun için bir like'ınızı alırım size zahmet. Akşam onda çekiyorum, ne olur. Normalde uyumam gerek ama sırf video için e, akşam uyumuyorum şu anlık. Yani şöyle, şöyle bir e, birkaç maç atarız. Bir de yağmacı Maisie ile bugün e, da, haneden Dynamike çıktı. Bayağı güzel kostümler. İkisini de çok seviyorum. E, birkaç Mike atarım Dynamike'la. Olmadı bir aşamalı mod girelim. Bir iki aşamalı mod. Başka bir şey de yapmam diye düşünüyorum bu videoda. Evet. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Anıl Edgar güzel. Hiper şarj her şey var. Kardeşim alsana yükü. Oğlum niye almıyorsun? Benim gelince illa alacaksın değil mi? Kaçma zaman. Canım çok az kaldı derken gene ikide bir adam doğuyor arkadaşlar. Kesin Edgar atla atla atlamadı. Piper vuramadı. Edgar atladı. Ee, çok noob gibi oynadım ya. Arkadaşlar Dynamike'sanız Edgar atlarsa naneyi yediniz. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, onun harici e, ben Melody'yi aldım. Yani zaten e, Squeak almam çok az kalmıştı. iki dakikada yani biraz görev yaptıktan sonra hemencecik aldım.
Ee, tabii Melody bayağı güzel karakter.
Get in my way, then you'll pay.
Ben baktım. Aksesuarını aldım şu anlık. Yani biraz daha kasmayı düşünüyorum. Şu an on bir kademe, yani on bir rütbe yapacağım hemen hemen. Ve son maç bu da zaten. Onun harici bu kalecinin rüyası bayağı e, güzel bir iyi gidiyor Melody ile. Yani bayağı güzel kupa kasılır burada. Melody ile kasarsınız, kendi kupasını, kendi kupanızı da kasarsınız. Bayağı güzel mod. Zaten arkadaşlar ben girdiğimde Melody ile herkes neredeyse yedi yirmi dört bu modda kalecinin rüyası fu-, e, fut-, futbol maçında yani konuşamadım abi. Genelde hep Melody seçiyorlar. Nedenini bilmiyorum. Yeni çıktığından dolayı mı? Yoksa o kadar güzel karakter mi? Ondan dolayı mı? Hiçbir fikrim yok ama genelde çok alıyorlar burada.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Evet, savaş topunda. Hayır, modun ismi aklıma gelmedi. Savaş topunda çok alıyorlar. Yani zaten savaş topundan Melody çok iyi gidiyor. Bir de ben e, şu notaları geldiğinde hızlandıran e, yıldız gücünü almayı düşünüyorum. Bir şey söyleyeceğim, oradan trick shot atamazsın dostum. Atamadım da zaten. Şu Meg biraz canı, canı çok olduğundan dolayı. Evet, ilk golümü attım. Ya zaten Melody burada çok güzel gidiyor arkadaşlar. Aşırı çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bu Melody herhalde karşıdaki Melody arkadaşlar. Para yatırmış olabilir çünkü emojilerini almış olabilir. Tabii para yatır, pa-, para yatırmayıp da e, dediğim gibi para yatırmayıp da emojiyi elmas almış olabilir ya da krediyle. Hiç fark etmez. Bu arada ben derken gol oldu, maç bitti.
I just
Evet, on bir kademe oldu yani. Şu an bir bakayım, muhtemelen kadroda yer almıyor. Yani şey, dünya sıralamasında hiç yokum Türk T R'de. Ay, yanlış yere tıkladım. Arkadaşlar zaten yerelli olma imka-, imkanım yok. Çoğu herkes Melody'yi aldı bugün. Aynen yok. E, herkes bir K yaptı Melody'yi de. Hayra bile yaptı. Yani şu an dokuz yüz, herkes dokuz yüz yani. En düşüğü bile bakayım. T L'ye girmek için yedi yüz falan olmam lazım. sekiz yüz yetmiş üç. Hayra bir K falan yapmıştı. Bakayım belki Hayra'yı görürüm.
Ha, gerçek Kayra aynı yuttuk yuttuk.
All kill.
Kayra on dört K değildir be. Ama bu da bayağı kasmış. Kupası az olmasına rağmen. Ya benimle aynı hemen hemen de. Yani te, e, sıralamaya girmek için bayağı kasılması lazım. Helal. Kayra bir K'lardı. Bakayım arkadaşlar. Kayra'yı bulabilir miyim? Görmedim şu an Kayra'yı.
음색 깡패 나가신다.
Hmm. Yani bu da herkes çok kişi bir K yapmış. Ben yapmam, yapamadım. Mesela Maisie yeni çıkmadığından dolayı herkese vardır. Bir tek bana yeni çıktı. Yani otuz dört kupa. Yani onun harici zaten kupam az. Kulüplerde ben yani kulüplerde girmemişiz de evet yerelde evet. Dünyada hiç ya dünyada imkanı yok. Vay. yüz altı bin kupa. Ya yüz K altı kupa. Bayağı çok zaten hemen hemen bütün kişiler seksen K en düşüğü. seksen K evet. Bizimki yerele bile giremiyor. Evet arkadaşlar, yerele girmemiz için ne olur kulübümüze katılın. Ya zaten iki kişi sonra ya iki kişi daha girse arkadaşlar her türlü her türlü yükselebiliriz bilmiyorum ama iki kişi girerse arkadaşlar tam da oluyor. Yani kapan kapıyor. Onu öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya en yükseği şu anlık bu. Yani en, en düşüğü pardon. Evet şu an üç yüz altı. E, altına ihtiyacım var, ondan dolayı alıyorum. Yoksa biriktirebilirim. Altına ihtiyacım var dediğim on altı K altınım var ama olsun. Biriktiriyorum ben paraları. İnşallah ileride Squeak'i de açarım. Yani zaten e, Squeak harici değiştirmeyi denesem Tara var, Jin var, mister P var. Onlar çok az vuruyor. Ondan dolayı en çok hasar e, en çok hasar olan Squeak arkadaşlar. Squeak alıyorum. Net yüzde yüz. Ee, evet Squeak açtıktan sonra efsanevi seçimi var. Efsanevi seçimde ben çok kararsız kaldım. İlk önce ben Spike'ı değil, Sandy'yi kesin eledim.
Nap time.
Spike'ı da belki eledim. Ee, Meg'le Amber'da arasında kaldım arkadaşlar.
Apply cold water to that burn.
Yorumlara da, yorumlara da bunu yazarsanız çok sevinirim.
Oh, seriously, get it checked.
Hangi karakteri seçeyim, seçeceğimi e, karar veremedim.
Tech support two point zero.
Ya Meg'i seç, Meg diyenler dört yazsın.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Burn
Ee, Amber diyenler üç yazsın.
For the win.
Sandy diyenler iki yazsın. Spike diyenler de Bir yazsın. Evet arkadaşlar, bütün yorumlarınıza bakacağım. En çok hangi e, yani en çok hangi karakter oluyorsa onu seçeceğim. Tabii Squeak'i açtıktan sonra inşallah Squeak'i bir gün açarız. Şu an bile karar vermekte çok zor- zorlanıyorum. E, şu anlık bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Daha çok uzun videolar gelecek ama bu öylesine uzun zamandan beri Brawl Stars videosu gelmiyordu. Tanıtım gibi bir şey oldu. Yani öylesine bir video çekmek istedim. Yani öylesine video çekiyorum. Zaten akşam akşam e, onu on üç geçiyor. Bayağı akşam yani geç saatlerde şu an size video çekiyorum. Yani ben yatmam yatmam lazım şu an. Her neyse arkadaşlar. E, hoşça kalın. Sağlık içinde kalın. Görüşürüz. Bitiriş pek yapamadım olsun. Ama olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.